Arkadaşlar şimdi Yunanistan'da e, ve Türkiye'de içecek fiyatları. Ben buradan Yunanistan fiyatlarını söyleyeyim. Siz de yorumlara e, Türkiye içecek fiyatlarını yazın. Ortalama bir kola e, bir balık restoranda üç euro. Bira fiyatları dört eurodan başlıyor. altı euro, beş buçuk euro, beş yüz milim, üç yüz otuz milim Alfa diye bir biraları varmış. üç yüz otuz milim olan dört euro. Kaiser dört euro mesela. Su e, bir litresi iki buçuk lira. sıfır beşi bir euro. Yani su burada da pahalı. Ama e, normal ben e, şeyden aldım. sıfır beş euroydu. E, yani yarım litre su sıfır beş euroydu. Su burada pahalı olabilir belki hani şeyden dolayı. Ada e, çok fazla suyu yoktur diyebiliriz. Bunlar da Uzo fiyatları arkadaşlar. Uzo'nun iki yüz milimi e, on euroymuş. yüz milimi on bir euro. Yani dört yüz lira gibi. Uzo herhalde Türkiye'ye göre ucuzmuş. E, kokteyller sekiz euro. E, Grappa Limoncello demiş üç euro. Metaxa beş euro. Bunlardan da çok anlamıyoruz ama bu içecek kısmıyla pek alakamız yok. Ondan sonra şurada beyaz şarap var herhalde değil mi? Bunlar şarap fiyatları.
Zeytinyağı.
on dokuz euro, on sekiz euro. Yani genelde ortalama yirmi. En pahalı içecekleri e, yine White Vanilla Scented demiş.
Bunlar da bizim gibi salak. Anam.
Teselka, Tesella demek ki. Bu otuz dokuz euro. Arkadaşlar bu şekilde içecek fiyatlarını da bir kıyaslayın. Bakayım, yorumlara bekliyorum. Bu içecekleri de tanıyanlar varsa ben pek bilmediğim için aşağıya yorumlara yazsın lütfen. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz yine.